Böyle bir şey yapar bir grup insan?
Hemen anlatalım mevzuyu da.
Lütfen.
Alt geçitte açılan bir fosil sergisi var Bursa'da. İçeriye giriyor çocuklar ve ortalığı dağıtıyorlar. Tamamı lisanslı fosilleri kırıyorlar, paramparça ediyorlar ve o anlarda kameralara yansıyor.
30 kişi bir arada geldi, ortalığı darmadağın etti. Binlerce yıllık fosilleri paramparça etti. Saldırıya uğrayan, ortalığın darmadağın olduğu yer Bursa'da bir fosil sergisiydi. Uludağ Üniversitesi'nin Görükle kampüsündeki alt geçitte açılan sergi Cuma gününe kadar açık kalacaktı. İddiaya göre Darwinizmi savunan 30 kişilik bir grup sergiyi bastı.
Bugün öğlen saatlerinde sol örgüte bağlı bir grup slogan atan öğrenci gelip sergiyi bastı. Hiçbir şey demeden, herhangi bir şekilde bizle konuşmadan, diyaloğa girmeden tekme tokat sergiyi yağmaladılar. Bunlar ideolojik yaklaşıyorlar. Yani canlılıkta, paleontoloji bilimi canlılıkta herhangi bir değişimi gözlemlememiş. Yani geçmişte canlı neyse günümüzde de o. Ama bunlar canlılığın değiştiğini iddia edip bilim yaptıklarını söyleyip sağa sola saldırıyorlar.
3 görevli darp edildi. Tamamı orijinal fosillerin büyük bölümü parçalandı. O anlar cep telefonuyla görüntülendi. Grup sloganlar atarak ayrılırken aralarından birkaçı zarar verdikleri fosillerle hatıra fotoğrafı çektirdi. Görevlilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen ekipler sergi alanında parmak izi aradı. Polis bir yandan da kaydedilen cep telefonu görüntülerinden yola çıkarak saldırganları tespit etmeye çalışıyor.
Şimdi Perşembe günü ama bu akşamınızı hani böyle daha verimli geçirmek istiyorsanız, nerede bir konser var, nerede bir sergi var öğrenmek istiyorsanız yanıtları geliyor şimdi afişte.
Sanatın kalbi sizin için burada atıyor.
Afişten herkese